akşam hemen çekilirse bölüme yetişir. İki sayfacık Deniz'e özel yazdım. Yani yükte hafif, porno da ağır sahneler. Erotizm, iyi reklam, iyi reyting ama... Deniz... Oyuncu değil mi ya? Yazılanı oynayacak. Ayrıca gerçek hayatta çok yaptığım şey olduğundan oynarken daha inandırıcı aktarır. Biz de ailecek zevkle seyrederiz. <laughs> çok estetik çekeceğiz tabii. Fırat'la Yazgı'nın kavuşması. E, ...romantizm ve rütük çerçevesinde e, sırt çıplaklığı, öpüşme vesaire. Hocam işte özellikle o vesaireden benim erkek arkadaşım o kadar rahatsız olacak ki. E i̇şte bu da zamanında bir anaokulu öğretmeni sevgili iyiydi. Hocam doğru söylüyorsunuz tabii mesleğimiz ama... E, ...mesela Fırat'la el ele tutuşup odadan içeri girsek... ...kapıyı üzerimizden kapatsak kestik gerisini seyircinin hayal gücüne bıraksak ay. Ay o kadar erotik ki vallahi tüylerim diken diken oldu şu an. Sponsorumuz Nur Hayat Karakaş bu sahne için yüz bin dolar ürün yerleştirme parası verdi. Hocam hangi ürünü nereye yerleştireceğiz bu sahnede? Kahvaltılık zeytin markaları varmış. Fırat yazgının göbeğinden zeytin yiyecek. Ne? Hocam... Ama hocam yani ben üniversitedeydim o sahne yapıldı. Karabiberim böyle tekrara düşmüş olmaz mıyız? Sen dua et, bir de krem peynirleri varmış. Ben zeytini tercih ettim. Ya peynir, zeytin falan ne diyorsunuz? Benim annem, babam var. İyi e, iyi yollarız onlara canım, birer koli. Etek çocukla yolundan herhalde. Ha, <laughs> ha. O değil de... E, Rıza, ben e, sana bir şey söyleyecektim aslında. Çok şey, e, heyecanlı bir günümdeyim. Bugün ben. E, çok zor bir sahne var senaryoda. Çok talepkar bir performans. Ha, ne gibi? Rıza şey bu, çok duygu yoğunluğunun böyle zirveye çıktığı... ...oyuncu arkadaşımla böyle iki düşman insanın artık birbirine kavuştuğu... ...böyle birbirlerini yırtarcasına sevgilerini fiziksel olarak ...ifade ettikleri, hani böyle saç saça, boş boşa, alta alta, üst üste, kah öpüşerek filan... Ee, o şekilde, hissi bir sahne. Ha. Vallahi bence altından kalkarsınız ya. İnşallah biz de zevkle seyrederiz. Gerçekten? Evet. Sana da, Açılay'a da kolay gelsin. Açılay? Yok, Açılay'la biz artık dizide düşman değiliz dostuz. Benim düşmanım artık Çağatay. Çağatay'la öpüşme filan var. Yanaktan. Yanak tam gibi de böyle hani böyle biraz da hani yanağın azıcık hani böyle tam biraz yanak hani yani böyle hani böyle böyle böyle, böyle, biraz aşağısına kaymış gibi. Ben o herifi bir Lan öpüşme sahnesi neymiş ya? Aa. Hayır öpüşme sahnesi değil sadece. Çağatay ...göbeğimden zeytin yiyecek. Allah deli ya. Ay Allah ya. Bak bir saatten beni sarıyor ya. Allah ya. Oğlum zeytin. Ay. Ay gibi manyot ya. Ha. Ee, zor sahne hangisiymiş? Ee, ağlama krizi. Ha, o ne zaman? Biraz sonra. Yazgı! Gel, gel. Ne yapıyorsun? Otur bir şarabımızı iç ya. Biz yabancı değiliz. Ee, biliyorum. Emir'in mimarısın ama... Senin dizinin de sponsoruyum aynı zamanda. Karakaş İnşaat. Anlamadım. <laughs> otur, otur. Bünyamin Karakaş. Sizin bir komşu var zaten, tanıyor musun? Tanıyorum. Ha işte onun nişanlısı Nurhayat'ın abisiyim ben. Bildi mi Nurhayat? Bilmez miyim Nurhayat'ı? Aa ama hakikaten dünya artık lüzumsuz küçük <laughs> yani demek ki o dünyaya benzeyen gezegene ufaktan böyle yavaş yavaş gitme zamanı gelmiş gerçekten. <laughs> Oradan arsa kapatmak lazım. Bir proje yaparsak ayırayım mı sana bir artı bir? Yok merkeze uzak benim için 600 ışık yılı kadar. Ben kalkayım madem. <laughs> Otur kız şaka yapıyoruz ya. Ben de seni arayacaktım zaten. Bizim yeni Gökdelen projesinin reklamında oynar mısın? Reklam? Ha babam olur dedi, popüler dedi. Bir de magazine daha kepaze olmadı, aileler sever. Gözü açılmadığı için de ucuza kapatırız dedi. Anladım. Ee, Nur Hayat'ın haberi var mı bu gelişmeden? Cık, şimdi Gökdelen'in pazarlaması tamamen bana ait. Bunun Nur Hayat'la bir alakası yok. Dodi bana kaçıp konuşsak mı bütün bunları? Çok isterim. <laughs> ee, sadece şimdi Bünyamin bizim dizide bu sizin istediğiniz imajı ...birazcık zarar verebilecek küçücük bir sahne var. hiç daha çekilmedi. Yani yapımcıyla konuşulup hemen atılabilir. O önemli çünkü e, Yazgın'ın ailenizin masum kızı imajı bence çok mühim yani sizin markanıza da zarar gelmemesi açısından ki sen daha iyi bilirsin zaten bu işleri. <laughs> Değil mi? Onu çözeriz hemen. Şey projenin adı ne? My Old Father Residence. My Old Father. Bu yaşlı babamın evi residence. Eski ev filan öyle bir şey. Bu nostaljik bir mimari mi? Yo, baba eski de olduğu için. Ha baba eski. Hani baba eski, kırklar eli. Çerkezköy'e bir saat. Çerkezköy'de sarı yere bir saat yani İstanbul sayılır. Merkezi uzak ama yerden ısıtma var. Oo o zaman tamam canım önemli olan yerden ısıtmalı olması. Ay çok güzel çok heyecanlı valla <laughs> O zaman bir an önce gideriz yapımcıyla konuşuruz, konuşuruz attırıveririz o sahneyi. <gülüyor> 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 ya Deniz ben bu herifin seninle ilgili emellerini biliyorum. İş iş yerinde konuştular arkadaş. Ya yani çağır sete al yönetmenini konuş. Ayrıca şarap neyin nesi yani? İş görüşürken kahve içirip çay içirim. Allah Allah ya biz oyuncular böyle iş konuşuyoruz. Saç okşamalar falan geldi. ne zaman böyle samimi olundu? Ya Rıza Allah aşkına saçmalama ya. İş yapıyoruz beraber. Öylesine hani. Hani arkadaşça. Kadınla erkek arkadaş olamaz. Sen boş ver onu. Yok ya. Emir benim neyim? Emir başka. Emir'e yaşlısın sen. <laughs> Bunu çok yazgı. Dur. Kahvaltıda da bunu yeriz. Gece yorucu geçecek ve Old Father Zeytin gerçek doğal bir enerji kaynağı. Kestik. Браво! Браво!